Değerli velilerim, öğretmenlerim, sevgili öğrencilerim. Padişahlık dönemimizin son zamanlarında vatan topraklarımız işgal altına girmişti. Büyük Önder Atatürk'ümüz İstanbul'dan Bandırma vapuruna binerek 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastı. Bu tarih milletimiz için çok önemli bir tarihtir. Kurtuluş Savaşımızın başlangıcıdır. Vatanımızın topraklarının kurtulması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, Cumhuriyetimizin ilanı, yenilikler ve birçok çağdaş ilerlemelerimiz oldu. Başta Atatürk'ümüzün, arkadaşlarının, milletimizin bu başarılarını Türk gençliği olarak sonsuza kadar korumak görevimizdir. Atamızın doğum günü olan gününde sonsuza kadar izindeyiz atam sözümüz sana hediyedir. Ruhun şad olsun atam. Atamızı, arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi, tüm büyüklerimizi minnetle anıyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı hepimize kutlu olsun.
Anadan öksüzsün ey Anadolu. Sürmeli gözlerin yaşlarla dolu. Sırtına yağan her dolu ince hastalığa mı düşürmüş seni? Diyerek adına ağıtlar yakılan Anadolu için ağlıyordu halk o günlerde. Ruhumuzda derin bir uçurum, kafamızda cehennem, içimiz yangın yeri diyor Anadolu. İstanbul işgal edilmiş. Halkın perişanlığı, ümitsizliği, içler acısı. Ciğeri yanıyor Anadolu'nun, gözyaşları içinde halk. Gün geçmiyor ki bir kahvede, bir pazarda, manavda hor görülmesin. Gün geçmiyor ki halk kendi vatanında ezilmesin. Halk böyle yorgun, umutsuz, perişanken gazetelerden birinde bir manşet. Türk komutan İtilaf kuvvetlerine karşı yeniden harbe hazırlanıyor. Bu haber halkın içine düşen bir umut, bir sevinç titreyişi. Korlanan cesaret duygusunu harlayan bir kıvılcım oluyor. Mustafa Kemal isminde bir komutan, bir Türk komutan Dillerde şükür oluyor. O andan sonra halk bambaşka bir ruha bürünüp o dakikadan sonra çelikten inanç zırhını kuşanıp vatanın özgürlüğü, topraklarının kurtuluşu için o muzaffer komutanın emrine giriyordu. Yaşı kaç olursa olsun halk kurtuluş yolunda akın akın ilerliyordu. Kadını erkeği, kızı kızanı için durdurak yoktu artık. Türk'ün ateşle imtihanı başlamıştı. Kim durdurabilirdi ateşten gömleği giymiş bu halkı? 19 Mayıs, üzerinde güneş batmaz denen ülkenin, yenilmez denilen nice generalin eriyip yok oluşunun miladıdır. Bir insanın bir millet haline gelişi, bir milletin bir insanın ruhuna bürünüşünün adıdır 19 Mayıs. Yitik bir milletin doğum günüdür. Farklı ırkların, inançların tek bir vücut olup, dağ gibi düşmana durup, sel gibi onları silip süpürmesidir 19 Mayıs. Nice baskılara boyun eğmeden, boynundaki ilmeği görmezden gelen, korkusuzca yürüyüp dünyaya meydan okuyan ve kendinden emin, dimdik, geldikleri gibi giderler diyen kudretli Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum günüdür 19 Mayıs.
Hey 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 ya. Hey ya hey ya hey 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 ya hey hey hey. Hey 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 ya. Hey ya hey ya hey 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 ya hey hey hey. Hey Türküz, Atatürkçüyüz, özgürüz yerden göğe. Türküz, Atatürkçüyüz, özgürüz yerden göğe. Besbelli bu topraklar, denizler, gökler bizim. Besbelli bu topraklar, denizler, gökler bizim. Yeniden kuracağız dağı taşı ovayı. Çağdaş uygarlık diye, Çarpan bu yürek bizim, çağdaş uygarlık diye çarpan bu yürek bizim. Hey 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 ya, hey ya hey ya, hey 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 ya, hey hey hey.
Uyansın bütün gençlik, dökülsün meydanlara. Bugün 19 Mayıs, Karabağdat düşmana. Elimizde bayraklar, ay ile yıldız parlar. Örnek olsun herkese, haydi gençlik hep birlikte. Atatürk'ten emanet, bu vatan hepimize. Gelmedi dünyaya onun gibi bir nefes.
19 Mayıs, 19 Mayıs günü yaşıyor kalbimizde. Atatürk güneş gibi her zaman içimizde. Tembellik yasak bize, parolamız ileri, dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri. Ülkü verir, hız verir bize 19 Mayıs, yurdumuzu kurtaran atayı unutmayız. Tembellik yasak bize, parolamız ileri, dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri.
Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim. Tüm herkesin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyetini müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk İstiklal Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ey ölümsüz atam! Birinci vazifem Türk bağımsızlığını, Türk Cumhuriyeti'ni sonsuza kadar korumak ve savunmaktır.
Varlığımın ve geleceğimin yegane temeli budur. Bu temel benim en kıymetli hazinemdir. Gelecekte beni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, içeride ve dışarıda kötülüğümü isteyecekler olacaktır.
Bir gün bağımsızlık ve cumhuriyeti korumak mecburiyetine düşersem, göreve atılmak için içinde bulunacağım durumun imkan ve şartlarını düşünmeyeceğim. Bu imkan ve şartlar müsait olmayan bir durumda karşıma çıkabilir.
Bağımsızlık ve cumhuriyetime kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin temsilcisi olabilirler. Zorla ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zaptedilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her bir köşesine fiilen işgal edilmiş olabilirler.
Bütün bu şartlardan daha elem verici ve daha kötü olmak üzere memleketin içerisinde iktidara sahip olan ihmal, sapma ve hainlik içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri kendi menfaatlerini ülkeye ele geçirmiş olan düşmanların siyasi emelleriyle birleştirebilirler. Millet fakirlik ve sıkıntılar içinde harap ve bitkin düşmüş olabilir.
Ey Türk'ün ölümsüz atası! Bu haller ve şartlar içinde dahi vazife, Türk bağımsızlık ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğum kudret, damarlarımdaki asil kanda mevcuttur.
Her hikayenin bir bitişi ve her hikayenin bir başlangıcı vardır. Bugün 19 Mayıs günü bir hikayenin sonuna doğru yaklaşırken başka bir hikayenin başladığı bir noktayı kutluyor olacağız.
600 yıllık bir devletten bahsediyoruz, Osmanlı Devleti. 600 yıllık bu devletin üstünde kara bulutlar dolanıyor ve emperyalist güçler tarafından bir sofrada ekmeğin bölüşüldüğü gibi bölüşülüyor Osmanlı toprakları. Halk umutsuz, insanlar umutsuz, kurtuluşun olacağına dair gerçekten umutların sönük olduğu bir dönemde, her şeyin çok karamsar olduğu bir dönemde İstanbul'da bir umut ışığı parlar Mustafa Kemal. Mustafa Kemal özgürlükten ve bağımsızlıktan yana bir savaşa başlama niyetindedir ama bunu İstanbul'da yapamayacağını bilir. O yüzden 16 Mayıs günü Bandırma vapuruyla Samsun'a gitme fırsatını yakalar. Bir görevle Samsun'a gider. 9. Ordu Müfettişliği ile Samsun'a gider Bandırma vapuruyla. Bandırma vapuru onu İstanbul'dan Samsun'a götürürken sadece bir deniz rotası çizmemiştir. Mustafa Kemal'in rotasında ülkenin kurtuluşu vardır. Mustafa Kemal Samsun'a giderken sadece Samsun'a ayak basmak değildir mesele. Sadece orada bir görevi yerine getirmek değildir mesele. Mesele ülkeyi bütün olarak bir kurtuluşa taşımaktır. Mesele Anadolu'da bir özgürlük ateşi yakarak, bu ateşi bütün Anadolu'ya yayarak ve bütün insanları bu ateşin içine çekerek o ateşi o emperyalist güçlerin üstüne yöneltip ve bağımsızlığı kazanmaktır. 19 Mayıs bir başlangıçtır. 19 Mayıs bizim özgürlüğe yürüdüğümüz günün, özgürlüğe yürüdüğümüz sürecin başlangıcıdır. 19 Mayıs bizim saltanatı devirdiğimiz ve kendi kendimizi yönetmeye başladığımız zamanın başlangıcıdır. 19 Mayıs bugün sahip olduğumuz tüm hak ve özgürlüklerin bize tanındığı dönemin başlangıcıdır. 19 Mayıs bir hukuk devleti olmanın, bir demokratik devlet olmanın başlangıç noktasıdır. Ve Atatürk bugünü de daha önce yaptığı gibi, diğer önemli günlerde yaptığı gibi, mesela 23 Nisan'da yaptığı gibi 23 Nisan'ı çocuklara armağan etmiştir bir bayram olarak. 19 Mayıs'ı da gençlere armağan etmiştir bir bayram olarak. Çünkü bu ülkenin yarını, bu ülkenin geleceği çocuklar ve gençlerdir. Bizlerin yerini etrafınızda gördüğünüz, haberlerde izlediğiniz, bütün o siyasetçilerin, bütün o devlet görevlilerinin, bütün o büyüklerinizin yerini sizler alacaksınız çünkü ve bu ülkenin kaderini sizler belirleyeceksiniz. O yüzden Atatürk bu önemli günlerin bayramlarını çocuklara ve gençlere armağan etmiştir ve bu ülkenin geleceğini de siz gençlere emanet etmiştir. Hepinizin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük meşalesinin yakıldığı gündür.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Başını duman almış, gümüş
Dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sesimizi yer göğsü dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göğsü dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. İnlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sesimizi yer göğsü dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göğsü dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.